Sanat dünyasında en çok merak edilen konulardan biri de ünlülerin eşleridir. Ünlülerin ekranlardan uzak tutmaya çalıştığı eşlerini gördüğünüz zaman emin olun çok şaşıracaksınız. Bugünkü videomuzdaysa ünlülerin ekranlardan ve herkesten saklamaya çalıştıkları eşlerini derledik. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Alp Kırşan. Sporcu olacağını düşünürken bir anda oyuncu olmaya karar veren, izleyenleri neşesiyle büyüleyen Alp Kırşan, Zeynep Dört Kardeşlerle birlikte oynadıkları Akasya Durağı adlı dizide tanışarak yirmi yedi Ekim iki bin on dört tarihinde nişanlandı. Fazla geçmeden on üç Aralık iki bin on dört tarihinde Acun Ilıcalı'nın nikah şahitliğiyle çift dünya evine girdi. Alp Kırşan'la evliliğinden Efe adında bir oğlu dünyaya geldi. Ünlü sunucu Alp Kırşan evlendikten sonra manken eşini ekranlardan uzak tutup mütevazı ve sakin bir hayat sürüyor. Fırat Tanış. Fırat Tanış'ın şaşalı hayattan uzak yaşayışı, mütevazı aile yaşamı adeta hayranlık verici. Geniş Aile dizisindeki Koyu Bilal'le izleyiciyi kahkahaya boğan Tanış, İstanbullu Gelin dizisinde Adem karakterine hayat verdi. Psikopat, kötü bir karakteri de başarıyla canlandıran Fırat Tanış'ın özel hayatı ise parmak gösterilecek durumda. Fırat Tanış, eşi Kübra Tanış'la sade ve sakin bir hayat sürüyor. Bu mütevazı ve sakin hayata iki bin on dörtte dünyalar tatlısı bir kız bebek katıldı ve belki de Fırat Tanış'ı besleyen en önemli damarlardan biri oldu. Tolga Çevik. Komedi programlarıyla milyonları güldüren, eğlendiren espri anlayışıyla mizah dünyasına yeni bir bakış açısı getirip gönülleri fetheden Tolga Çevik, Cem Yılmaz'ın kardeşi Özge Yılmaz'la iki bin dört yılında evlenmiştir. Bir kız Tuna ve bir erkek Tan adında iki çocuğu vardır. Tolga Çevik de eşini ekranlardan uzak tutmaya çalışan ünlülerimizden. Ufuk Özkan. Geniş Aile, Aileler Yarışıyor yarışmasının sempatik ve komedyen sunucusu Ufuk Özkan'ın eşinin kim olduğu seyirciler tarafından merak ediliyor. Ufuk Özkan yarışma esnasında sık sık eşinden söz eder, mutlu evliliklerinin şifrelerini verir. Eşini çok sevdiğini sık sık program üzerinden dile getiren Ufuk Özkan, bu nedenle seyircinin Ufuk Özkan'ın eşi kim sorusunun sorulmasına sebep oluyor. Ufuk Özkan'ın eşi Nazan Özkan'dır. Tam adı Nazan Güneş Özkan'dır. Evlenmeden önce Anadolu Ateşi'nde baş dansçıydı. Evlilik sonrasında iş hayatına son vererek ev hanımı olmaya karar verdi. Çift iki bin beş yılında evlendiler. Özgür Ozan.
Türkiye'nin en uzun soluklu dizisi olan Arka Sokaklar bir televizyon klasiği haline gelirken oyuncular da canlandırdıkları karakterlerle özdeşleşti. Dizide Hüsnü Çoban karakterine hayat veren Özgür Ozan ise en sevilen karakterlerden biri oldu. Dizinin son bölümlerinde koronavirüsle mücadele etmesi tüm dikkatleri Özgür Ozan'ın üzerine toplarken başarılı oyuncunun özel hayatı da merak konusu olmaya başladı. Yıllardır eşini magazin dünyasından saklayan Özgür Ozan'ın eşi Neslihan Uğur'dur. İlker Ayrık. Ekranların sevilen sunucusu İlker Ayrık, aile yaşantısıyla da adından söz ettirmiştir. Yıllardır ekranlarda olan İlker Ayrık'ın eşi onun gibi ekranlarda pek gözükmüyor. İlker Ayrık eşiyle ilgili röportaj yapmaktan kaçınarak durduk yere eşinin deşifre olmasını istemediğini söylüyor. Ben başkasının eşini merak etmiyorum, kimse de benimkini merak etmesin diyerek gülüyor. İşte yıllardır herkesten saklamaya çalıştığı eşinin adı Sanem Ayrık. Gürkan Uygun. Gürkan Uygun'u yönetmen Osman Sınav'ın Kurtlar Vadisi dizisinde yaklaşık on yıl boyunca canlandırdığı Memati rolüyle herkes tanır oldu. Gürkan Uygun yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde İzmit Yarımca'da bir işçi ailenin çocuğu olarak doğmuştur. Gürcü kökenli olan Gürkan Uygun aslen Orduludur. Liseyi bitirinceye kadar Yarımca'da yaşadı, sonra bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'a yerleşti. Lise yıllarında tiyatro yapmaya başladı, bin dokuz yüz doksan yılında amatör olarak tiyatro yapmaya devam etti. Dormen Tiyatrosu'nda eğitim aldı, yedi yıl Dormen Tiyatrosu'nda oyunculuk yaptı. Oynadığı tiyatro oyunlarının yanı sıra bin dokuz yüz doksan dört yılından itibaren dizilerde de oynamaya başladı. Üniversiteyi de İstanbul Üniversitesi Konservatuar Tiyatro bölümünde bitirdi. Gürkan Uygun'u üne kavuşturansa Kurtlar Vadisi dizisi oldu. Ünlü oyuncu Şebnem Ceylan'la yirmi altı Nisan iki bin sekiz tarihinde evlendi. Mihriban Balım adında bir kızı, Ateş adında da bir oğlu oldu. Timur Acar. Timur ve Eda bir dönemin popüler dizilerinden Kertenkele'nin setinde tanışmışlardı. Sette birbirinden etkilenmeye başlayan çift dizinin sezon finali vermesiyle beraber yurt dışına çıkmış ve tatil fotoğraflarıyla aşklarını duyurmuşlardı. Çubuklu Hayal Kahvesi'nde düğünlerini yapan çiftin düğün mekanına Bob Marley'in Don't Worry Be Happy şarkısıyla yaptıkları enerjik girişte oldukça beğenilmişti. Ünlü çiftimizin Eliz isminde bir kız çocukları oldu, şimdilerde ise eşini ekranlardan uzak tutup mutlu mesut bir hayat sürmekteler. Özkan Uğur, müzisyen, bas gitarist, şarkıcı, aktör, perküsyoncu. Mazhar Fuat Özkan'ın Özkan'ı, Türkiye'nin en iyi bas gitaristlerinden biri ve oldukça başarılı bir aktör. Oyunculukla müziği birlikte sürdüren ünlü müzisyen, Kendisiyle yapılan röportajlarda müziğin kendisi için her zaman öncelikli bir yere sahip olduğunu söylüyor. Kendi şahsına münhasır kişiliği, sempatikliği ve canlı performanstaki hareketliliğiyle oldukça renkli bir sanatçı profili çizmekte. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Aysun Aslan'la sessiz sedasız evlendi. Bu evlilikten Alişan adında bir oğlu oldu. Aysun Aslan, Özkan Uğur'un Olduramadım ve Sensiz Olamam şarkılarının söz yazarıdır. Nebahat Çehre. İlk kez evlilik yapan Nebahat Çehre ilk evliliğini hepimizin Çirkin Kral lakabıyla tanıdığı Yılmaz Güney'le yapmıştı. Çift bin dokuz yüz altmış yedi yılında dünya evine girmişti. Ancak bu evlilik yalnızca bir yıl sürmüş, ardından çift boşanmıştı. Nebahat Çehre bu aşkla ilgili ülke meselelerinden yaşama bakışına kadar her türlü konuda bakış açısı kazanmasında Yılmaz Güney'in katkısının yadsınamaz olduğunu söylemişti. Acun Ilıcalı. Ülkece Acun Ilıcalı'nın evliliklerine hakimiz. Biz her ne kadar Ilıcalı'nın eski eşleri Zeynep Yılmaz ve Şeyma Subaşı'nı bilsek de Acun Ilıcalı ilk evliliğini henüz on dokuz yaşındayken Seda Başbuğ'yla yapmıştı. Banu adında bir kızları olan çift beş yıllık evliliğin ardından boşanmıştı. Seda Başbuğ geçtiğimiz günlerde bir süredir birlikte olduğu Orhun Yazıcı'yla dünya evine girmişti. Acun Ilıcalı bu evliliğini hiç yaşamamış gibi sır gibi saklamıştı. Acun Ilıcalı bu evliliğini hiç yaşanmamış olarak sır gibi saklamıştı.